Haşa! Son hadiseler hayli ibret verici oldu.
Buzluk boşaltma altında fındıklı kurabiyelerimiz var. Dondurmamız da var tabii ki. Buzluk boşalsın diye gerçekten. Yarın eve gideceğiz. Bugün gitmedik. Ama böyle birkaç bir şey götüreceğim. Yukarıdakiler bir gidecek öncelikle. Tencereleri götüreyim mi emin değilim. Çünkü birkaç gün daha burada kalmamız gerekebilir. Onun için blender'ı, şunu, şu kısmı götüreceğim. Şurayı komple götürmek istiyorum. Ve buradaki mesela makineyi, bu büyük kaseleri, işte bu zaten eve aldıklarımı götürmek istiyorum. Ve buradan da götüreceğim işte kavanozları ve saklama kaplarını da ayarlayacağım. Yarına en azından böyle büyük <laughs> güzel bir koli gitmiş olsun. Eve gidiyoruz. Ve bunu da ev için hazırlayacağım şimdi. Bugün yarın bunu yeriz. Dolapta ne kalmış bir bakalım. Yaban mersini ve biraz ekmek kırıntısı. Fasulye, muz, elma, tavuk. Aa, burada brownie var. Brownie var. Bu arkada da sarımsak ve bir dondurma. Burada mercimekli muffin, peynir, soğan, şeftali, limon ve mısırla kurabiye. Tamam. Güzel. Evden çıkacağız birazdan ve bulaşık makinesini boşaltıyordum. Şunları da götürmeye karar verdim. Aslında bu kare tabağımız, Ikea tabağımız, bu yine Metro'dan aldığımız kaseler, şu kaseler ve bu iki tane fincan kalmış. Bunlar da tam buna göre. O yüzden bu da geliyor. Evet, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesini de boşalttım. Bu büyük, şuradan belki hatırlarsınız. Şu büyük salata kaselerimizi ve termoslarla ekstra <laughs> menengiç kahvemizi de buna koydum. Bu da bizle birlikte geliyor. Artık daha fazlasını sanırım götüremeyiz. Evet, şimdi Philip Thomas'a geldim. Daha önce bu merdivenlerden almıştık zaten. Şimdi de şu merdivenden alacağız. Bu hep mutfakta duracak çünkü dolaplar tavana kadar olduğu için böyle bir şeye ihtiyacımız var. Bunları da aldım. Kısa bir mola vereceğiz. Şurayı sildim ve burası biraz kurusun diye açık bıraktım ve bu evdeki ikinci yemeğimizi yiyoruz. İlk yemeğimiz sandviçti. İkinci yemeğimiz de börek ve yine aynı şekilde ilk gün <laughs> aldığım elma suyundan kaldı bir tane. Hatta iki tane. Onu yiyeceğiz şimdi. Sonra akşam ama döner yiyeceğiz <laughs> bugün. Öyle görünüyor. Ya bu da bizim mahallemizin kedisi, o kadar tatlı ki. Mahalle derken karşı komşunun ama ya o kadar tatlısın ki bayılıyorum sana. Bizim bahçeye girersen bizim kedimiz olursun. <laughs> Bazı şeyler gerçekten yetenek meselesi ve <laughs> iyi ki böyle bir iş yapmıyorum. Yapamazdım da herhalde zaten ama. Neyse, önemli olan iş görmesi. Şimdi buraya bardakları koyacağım. Şu ikinci, üçüncü ve son çekmeceye makine durdu. Bunları şimdilik buraya yerleştireceğim. Ve çoğunluk burada kalacak gibi duruyor. Zaten burası da var. En azından kahve makinesinin yeri artık hazır. Burada da şu an bu lambaderimiz var. Ve biraz her yer her yerde. <laughs> Gördüğünüz üzere bu birazcık kurusun diye bekletiyorum. Yani aslında bizimki açılıyor da otomatik ama bunu da açılabilen istemiştik aslında ama bilmiyorum, bir ayarı mı var? Şu an için açılmıyor. O yüzden <laughs> gelip kendim açmak zorunda kaldım. Bu tabakları buraya yerleştireceğim. Çünkü böyle hani şey gibi hissettim. Burada yemeğimizi yaparız. Buradan servis gider. Hani burası daha çok böyle bulaşık alanı gibi hissettim. <laughs> O yüzden bunları buraya koyacağım. Bardakları da buraya. Şimdilik sadece bu kadar yerleştirebildim. Bunlar da kurusunlar. Yine yerleştireceğim. Tabaklar yine buraya gidecek. Yani böyle birazcık Bu yeni tabakları böyle tek bir yere konuyor ya. Geniş olması lazım. Onun için bunu dikkat etmemişim. Bir dahaki sefere bu hatayı yapmamam lazım. Bulaşık makinesi <laughs> boşaldı. Yenileri çıkardım. Şu ve şunlar yıkanacak. Buraya da temizleri çıkarttım ve bugün aldığım bu merdiven olmasaydı ne yapardım gerçekten bilmiyorum. Şöyle bir çıkıp size yukarıyı göstereceğim. <laughs> Çünkü yani buraya sadece boyum yeter. Buraya kesinlikle yetmez. Ve yeni aldığım takımları böyle koydum. Bu üçü Tesco. Arkayı da kullanabilmek gerçekten güzel. Ve böyle artık tabakların üst üste durmamasını istiyorum. <laughs> Zaten onun için bu kadar büyük bir mutfak yaptırmıştık. Zaten bir bu kadar daha var galiba tabağımız. Ben çoğunu atıyoruz ve hani artık tabaktan böyle tabakta artık çok tabağımız olmayacak galiba gibi bir hisse kapılmıştım ama hiç öyle bir şey yokmuş. Gayet yeterli tabağımız var. Burada bir pasta seti. Buraya da genel olarak böyle pasta setlerini koydum. Bu mesela çok tatlı bir kahvaltılık. <clears throat> Bunu eğer hatırlarsanız <laughs> gerçekten size de helal olsun. Flohmarkt'tan, bit pazarından 5 euroya almıştım ben bu bütün takımı. Gerçekten benim için yeri çok ayrı. Şimdi yumurtalıkları da dizelim. Yine aynı şekilde. Ve sonra burayı artık kapatıyorum. Ve şimdilik böyle oldu. Buraya da bugün getirdiklerimizi henüz yıkamadık. Daha arabadan çıkartamadık. Buraya da onları yıkayıp yerleştireceğim. Bir de bu yeni aldıklarımı buraya direkt getirmiştik. Böyle paketiyle onlar da iyice yıkansınlar. Böyle rahat rahat. Hazır yer varken şu anda. Ha, bunlar çok güzel. Henüz açmamıştık. Şöyle bir yeri varmış. Çok güzel değil mi ya? Bayıldım buna. 2 tane salata kasesi diyor. Çelik. Böyle çelik karıştırma kapları gerçekten müthiş bir şey. Ve bunlar tabii ki de bulaşık makinesine girebiliyorlar. O yüzden çok mutluyum. Tık tık ses çıkıyor çelik. Aa, yeni bir özelliğini keşfettim şu an makinenin. Bakayım, buradan oluyor mu? Tamam. Aa, yatabiliyormuş. Çok iyi. <laughs> Yanlışlıkla bir özellik keşfettim. Ve aynısının büyüğünü de aldım. Zaten böyle 5 tonlarında almayı tercih ettim ki hani mutfağa da uysun diye. Bir de grisi vardı çünkü o yüzden onu istemedim. Bunların hepsi böyle geniş geniş güzel güzel yıkansınlar.
Buraya zaten kısa programda yıkanacaklar ve son aldığım Migros'tan bu çelik süzgeçte yıkansın. Herhalde şu an başka bir şey yok ama birazcık daha bekleyelim. Bir yemek yemeye gideceğiz çünkü o arada yıkanır bunların da hepsi biz gelene kadar. İyi olur. Şunları da tabii ki de yıkamam lazım. Geldi ve burada kaldılar. Kahvemi içmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi de buraya şöyle tezgah altı lambaları almıştım. Onlardan bir tanesini şöyle takmak istiyorum. Bence güzel olur. Çünkü burası böyle önüme geldiğim zaman bayağı bir önüme gölgem düşüyor. O yüzden bu burayı bayağı güzel aydınlatacak. Şöyle yapalım ki hani hem şöyle hem şöyle olmasın. Her tarafı aydınlatsın. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle şöyle mıknatıslı yapışkanlardan varmış. Bakalım ben bunu hangi mükemmel ölçme kabiliyetlerimi kullanarak yapıştırabileceğim. Bakalım. Çıkarttık. Başlangıç başarılı. Şöyle yapsak. Ama her türlü yamuk olacak gibi sanki ama. Bu böyle dursun ve buraya yapıştırayım bari. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bunu benim. Yani saçma oldu yapıştırıp özgüvenim yani gerçekten müthiş. Yani sanki çok iyi ölçebiliyormuşum gibi. Bir de önce yapıştırıp sonra şey yapıyorum. Gerçekten müthiş. Herhalde oldu. Güzel. Yani yamuk oldu tabii ki. Ben yaptığım için ama bence çok tatlı oldu. Arka kamerayı açacaktım ama şöyle bir tipimi de göstereyim dedim yani. İyi gidiyoruz ya bence. Neden durdu? Sensörlü mü bu? Aa, sensörlüymüş. <laughs> Yeni bir şey aydınlanmam peki. Lambaları taktım da şimdi gösteriyorum. Bence çok güzel oldular. İkisi de. Tam böyle her yeri aydınlatıyor. Hatta bunu da takarsak müthiş. Ya var bu börek beni o kadar mahvetti ki. Şuram böyle yanıyor ve eğilip kalktıkça daha da yanıyor. Eğer şimdi yanıyorsa ben 2 gün bunu çekeceğim demektir.
Oh. Yani en çok eğilip kalkacağım günlerdeyiz ve şu an bu mide yanması üstüne müthiş tuz biber oldu. Neyse. Ben bunu daha önce getirmiştim. Bunu daha önce getirmiştim ve unutmuşum. Burada da kupalarım var. Tabii ki. Ve o kadar güzel dizdim ki bakın. Böyle göremiyorsunuz. Bakın böyle buradan kaldırıyorum. Ve yan yana bir sürü kupa var şu anda burada. Çok güzel görünüyor. Durun bakalım ne? Size göstereyim bir dakika. Böyle 3-4 tane bezi, 3 tane hatta şuradalar. Ve aralarını sıkıştırıp sıkıştırıp, şu aralarını sıkıştırıp birbirine değmeyecek şekilde sağ salim getirdim. Gerçekten çok iyi oldu. Mahallemizin dönercisine geldik ve makarna yiyorum. Midem umarım iyi gelir. Şimdi eve geldik. Çok tatlı bir yemek yedik. Zaten gösterdim. Orayı da çektim. Ben makarna yedim çünkü buram hala yanıyor. Birazcık daha iyiyim. Hani o ilk gittiğim gibi değilim. Ayran içtim falan, o iyi geldi. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ama mahallemizdeki dönerciye gittik. Türk bir abimiz. O kadar tatlıydı ki böyle oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik falan. Bizden para almadı. Çok mahcup olduk <laughs> ve ona böyle küçük bir paket hazırlamak istiyorum. Diyarbakır'dan getirdim menengiç kahvesi. Ondan sonra işte çerez ve hani böyle belki Türkiye'den bir çikolata, böyle mesela şu şimdi gözüme çarptı, böyle bir Tadelle falan koyabilirim. Ya da böyle bir kutu Lindt'in bir çikolatasından alabiliriz falan. Ya böyle hani çok mahcup olduk ama aynı zamanda da çok mutlu olduk. Böyle o hissi anlarsınız ya. Ben aynı şekilde bir hani jest yapmak istiyorum böyle kendimce. O yüzden böyle bir bunu da hazırlayacağız. Yarın büyük ihtimal yine gideriz, orada yeriz. Çünkü bu kadar hengamenin içinde bir de yemek hazırlayamayacağız. Çünkü hiçbir şey yok evde daha. Bugün markete de gidemedik. Çok kötü görünüyorum ya. <laughs> Gerçekten. Ama şimdi kaldığımız yerden mutfağa devam ediyoruz. Şimdi konumuza dönelim. Bunları bugün hazırlamıştım. O yüzden bunlar da şimdi buradaki yerlerini alacaklar ve şöyle şurayı da göstereyim. Buralarda toparlanacak. Neyse şunları kadar getirdik. Bunların hepsini yere silinecek. Ayrıca şurayı yaptık. Buraya sığmadı. <laughs> Burada peçete koydum. Ya derdim aslında şey, hani bu böyle metal bir şey ve leke tutmasın. Böyle bulaşık makinesinden çıkartınca hani bir ıslaklık oluyor ya, böyle yuvarlak yuvarlak halka falan olmasını istiyorum. Onun için böyle bir çözüm buldum şimdi kendimce. Burası böyle kalsın, önemli değil. Bir de biz şuraya aslında böyle bir iç çekmece istemiştik. Aynı şurası gibi. Onu da göstereyim.
Şurası gibi mesela burada bir tane gizli bir çekmece var. Bunun gibi bir çekmece istemiştik şu alt ikisine ama galiba bir sorun çıktı. O yüzden bunlar yapılacak. Şimdilik bu ikisini kullanmamaya karar verdim. Çünkü hani boşaltıp tekrar şey yapmakla uğraşmak istemiyorum. Şimdilik şu iki çekmece kullanılacak ve bakalım bizi nereye kadar götürecek. Nasıl sığacak bütün kupalarım merak ediyorum. Önce bu tipimi de fotoğrafını çektim yanlışlıkla. Şimdi artık gidiyoruz. Saat 11 oldu. Eve bir saat uzaklıktayız. Of, yarın tekrar geleceğiz. Yarın yeni bir video var. Ve bugünün videosu da gayet uzun oldu diye düşünüyorum. Ve şimdi bir yere kadar gösterebildim yaptıklarımızı. Şimdi de neler yaptık bir onun hepsini göstereceğim. Gösterdim göstermedim ayrımını bilmiyorum ama yani siz ayırt edersiniz <laughs> kesinlikle, ben çünkü onu şu an ayırt edemeyecek kadar bitmiş vaziyetteyim. Onun için bir yerleştirdiğim yerleri, sadece yerleştirdiğim yerleri sildim bu arada. Ve hani o kadarla bile aslında <laughs> çok kötüyüm şu an. O yüzden şimdi hemen bir neler varmış bir bakalım. Ondan sonra artık geri kalanını da yarın devam edeceğiz. Burada son bir parti daha, bir kutu daha buldum. Daha doğrusu Mert buldu ve onu da verdi. O da şu anda yıkanıyor. Kısa programda o bitecek. Ondan sonra da çıkacağız. Ve onu da artık yarın gösteririm. Şimdi hadi neler varmış bir göstereyim. Ondan sonra da bunu da bu arada bunu da bugün göstereyim. Şey olmasın. Karışıklık olmasın. Hadi bakalım neler yerleştirmişiz. En azından ne kadar ilerlemişiz. Hep birlikte bakalım. Tabii ki de buradan başlıyoruz. <laughs> Böyle kağıtlar serdim buraya. Burada espresso fincanlarım var. Espresso ve Türk kahvesi. Yani şu an için favorim bu. Ne kadar güzelsin ya. Sen de Vlogmas'te Tufinat Türk kahvesi içmek için sabırsızlanıyorum. Çok seviyorum bunu. Şimdilik bu kadar getirdik. Espressolardan ve Türk kahvesinden. Şimdi buraya sadece altlıklı olan fincanlarımı, buraya bütün Starbucks kupalarımı ve burası böyle dolar. Ve burası da oradaydım serisinin Starbucks kupaları olsun istedim. Daha buranın devamı var. O yüzden burası sadece bir Starbucks çekmecesi olsun istedim. Daha aşağıya dediğim gibi yerleştirmedim. Burada da sadece burayı mesela Friends ve Harry Potter köşesi yaptım. Yani burayı o şekilde konumluyorum ve burası da geri kalan gibi bir alan oldu. Daha gelecek dediğim gibi burada bir şey yoktu.
Sonra buraya zaten espresso makinemi getirmiştim. Burada birkaç tane buraya ait olmayan şeyler var ama şu anda odaya da çıkartamadım. Burası da aslında küçük bir kahve köşesi olacak. Bu da Vlogmas'le birlikte kurabiye yapmak için sabırsızlandığım kalıplarımız. V60 ve bir tane de filtre. Buraya da önde Stanley termoslarım, arkada Starbucks termoslarımız ve arkada da termosun bu yemek taşıma termosları. Burası da böyle oldu. Çok güzel oldu. Şimdi de Nespresso termosumu arıyorum. Umarım bir yerden çıkar. Şu anda onu göremediğim için bir tık huzursuzum. Burası hala boş ve dolayısıyla silinmedi. Burada da sadece bütün şu anda burada olan saklama kaplarımızı koyduk. Bunları ben Rewe'den almıştım ve bunlar aslında dondurucu için kullanılan büyük saklama kapları. O yüzden şimdilik buraya aldım. Derin dondurucu devreye aldığımızda bunları da yıkayacağım ve kullanacağız. Üstte henüz bir şey yok. Aslında en dolu olan dolabımız burası ve buranın gidişatından gerçekten çok mutluyum. Burada bütün tabaklarımız var. Şu üçlü Tesco'nun seti. Bu da meşhur IKEA tabakları, çok seviyoruz bunları. Bunları da galiba Lidl'dan almıştım. Bunları da Metro'dan almıştık. Şu ikisini de Metro'dan almıştık. Bunları Almanya'dan aldık. Bunu Türkiye'den almıştık bu arada. Hepsi kare. Sonra yukarıya biraz birkaç tane kaselere, en yukarıya da şöyle göstereyim. Pasta ve fincan takımı setlerini koydum. Şu ortadaki Viyana'dan, bu buradaki bir bit pazarından, bu da Kaufland'dan aldığımız kahve seti. Gerçekten çok güzel oldu burası. Bayıldım buraya da. Burası da baharatların olduğu bir <laughs> dolap olacak ama tabii ki bu kadar baharat olmaz. Üst iki raf en azından daha farklı amaçlarla kullanılır ama ben bu ikinci rafa yedeklerimizi koymayı planlıyorum. Buraya da böyle şu kutulardan, bende büyüklerden de var. Bunları böyle büyük kutulara koyup yemek yaparken de buradan böyle direkt çıkartıp buraya koymak istiyorum. Böyle planım var çünkü burada göremem hiçbirisini diye. Bakalım burayı da en kısa zamanda düzenleyeceğiz. Sonra buraya da bardakları koymayı planlıyorum. Şu an için sadece bu yeni aldığımız ve Türkiye'den getirdiklerimi getirdiğimiz için burada açılan ve yıkanan bu kendinden çok büyük tabaklı çay bardaklarımız var. Bunlar gerçekten çok aşırı hoşuma gitti. Buraya böyle çay köşesi, buraya böyle su bardakları köşesi, işte ya da buranın ve şuranın uzunluğuna bakarak bir yerlere de kadehleri koyacağım. Ve üst rafları da aslında daha farklı bir şekilde değerlendireceğiz. Bakacağız yani buraya, aslında burası tam olarak şu anda net değil. O yüzden bakacağız.
Sonra kutuları ayarladık. Bunlar elimizde yıkadıklarımız. Bunları da yerleştireceğiz. Sonra güzel bir şey olarak buraya, yani en azından çatal bıçaklarımızın yarısını getirmiştik. O yüzden bunlar da yıkandı ve geldi. Ve WMF'den şöyle bir set almıştık. Mert bulmuştu bunu da, o kadar güzel ki anlatamam. Ve çok heyecanlıyım bunun için. Böyle öğle yemeklerinde Mickey Mouse'lu yemeği çok seviyoruz. Böyle bir ritüelimiz var. Onun için bunlardan bir set daha almıştık. Gerçekten tam bizim için çok güzel bir çatal bıçak takımı. Sonra şu köşe dolabına bakalım. Buraya da aslında niyetim böyle fazla çöp poşetlerini, işte fazla buzdolabı poşetlerini, fazla fırın kağıtlarını, peçeteleri koymak. En azından hani bunu bu şekilde değerlendireceğim bu dolabı da ve böyle hani hep böyle stoklu stoklu olsun istiyorum. O yüzden burası tamamıyla bunlardan oluşacak. Şu köşeye de herhalde mesela Türkiye'den getirdiğimiz ürünleri koyabilirim gibi. Burası için de böyle bir fikrim var. Sonra burası da bu şekilde aslında şu anda. Şurada birkaç tane daha ürün var. Bu yedek ürünlerimizi artık getirmeye başladık. Burası çöp. Tamamıyla çöp ve hepsini küçük küçük parçalara ayırdık. Çok iyi oldu. Buradaki kutuları tekrar kullanacağız. O yüzden bu şekilde eve götürüyoruz. Bardaklar ve geriye kalan mutfak ürünleri için çok iyi olacak. Burada yılbaşı ağacımız var. Burada da yılbaşı kupalarımız var. Ve böyle genel olarak şimdilik gidiyoruz gibi duruyor artık ve aşırı yorulduk artık ve bittik diyebilirim aslında. Yani bakar mısınız? Çimler o kadar güzel görünüyor ki dışarıda. Çok güzel bir rüzgar var dışarıda ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Rüzgar arttı şu anda. Kameradan böyle görünüyor dedim ama aşırı arttı rüzgar. Ve şimdi makinenin bitmesini bekliyoruz. Bu kadar da çöplerimizi alacağız. Getirmemiz gereken bir şey daha vardı. Onu getireceğiz. Ve böyle aslında şimdilik artık gidelim. Saat 11 ettik ve artık gerçekten <laughs> bittim. Ellerine sağlık. Günlerdir bize kahve içiren bardaklarımız da sonunda yıkandı. Yarın yeni bir videoda tekrar görüşeceğiz.